Selam sana göz bebeği. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara.
Filme de çekiyorum YouTube.
Selam sana Hak Habibi.
Film.
Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Antlep, Anteplip Zişan. Selam sana Muhammed'in. Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam. Rahim selam sana ey yetimler padişahı. Selam sana Ahmedi Nefisi yar. Eyüpçe selam. Selam sana ya Nebiyallah. Ya Habiballah. Selam sana ya Resulallah.
Evet, şimdi şimdi aynı gruptan duaları istiyoruz inşallah. Evet çocuklar, şöyle bir canlı, bir şöyle ciddiyetinizi toparlayın ve devam.
Dur hocam geç. Hadi. Çek.
Ve lil mu'min yevme yegumul hisab. Sesinizi yükseltin. Kunut duaları. Bir, iki, üç. Allahümme Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestağfiruke ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nüsni aleyh. Bağırın hadi. Kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Hadi bağırın biraz, sonunda geldik. Kunut iki, bir, iki, üç. Allahu Ekber. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a. Nercu rahmeteke ve nahşa azabeke. İnne azabeke bil kuffari mulhik. Amen. Bir, iki, Allah. Bağırın, bağırın. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Abduhu ve Resuluh.
Şimdi teşekkür ederim Allah'ını söylüyoruz. Mikrofonu siz alın kızlar. Yok, kalk. Teşekkür ederim. Tamam mı? Hazır mısınız? Bir, iki,
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım.
Ha öyle mi?
Bir gül aldım
Gene bir ses gelmiyor.
Tutmak için el verdim. Koklamaya burnumu, görmek için göz verdim. Bir gül aldım elime, tutmak için el verdim. Koklamaya burnumu, görmem için göz verdim. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdim. Anneciğimin sesini duymaya kulak verdim. Ondan dua öğrendim, söylemeye dil verdim. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tek birsin Allah'ım. Sen ganisin, sen rahimsin, sen kerimsin Allah'ım. Sen
Evet, kocaman bir alkış. Evet. Çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimize. Dillerine sağlık. Gayet güzel öğrenmişler. Gayet güzel öğrenmişler. Değerli, değerli kardeşlerim. Evet, sükunetini sağlayalım çocuklar. Lütfen. Biraz sakin olalım. Biraz sükunet sağlayalım. Evet. Değerli velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, bu okunan, namazda okuduğumuz dualarımız, dinliyor muyuz? Evet, dinliyor muyuz? Namazda okuduğumuz dualarımız aslında sıradan birer dua değil. Bu, bu dualar bizim namazımıza girmeye layık görülmüş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından namazımıza girmeye
Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslümanların Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Bir, selam almak, iki, hasta ziyaret etmek, üç, cenazenin arkasından yürümek, dört, davete icabet etmek, beş, aksırana yerhamukallah demek. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, küçüklerinize merhamet etmeyin ve büyüklerinizin hakkını tanımayan bizden değildir.
Peygam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, haya ve iman ikiz kardeş gibi beraberdirler. Birisi kaldırıldığı zaman diğeri de kalkar.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim dünyada bir Müslümanın aybini, kusurunu örterse Allah da dünya ve ahirette onun aybini örter.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, çocuklarımıza şu üç sevgili terbiye ediniz. Bir, Peygamber sevgisi. İki, Ehl-i Beyt'in sevgisi. Üç, Kur'an okumayı sevmek. Peygamber Efendimiz Hazreti
Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrünü yitirmiş divanemiye, aklını yitirmiş viranemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Dururum, döner dururum, Yanar dururum, pervanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar dururum, pervanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim,
Mestanemiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim, mestanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Aşka can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda, kemanemiyem. Aşka can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda, kemanemiyem.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun.
Ve öğrencilerimize de gayretinden dolayı yine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yürüyüşle Bu gidişle, bu başlangıçla ben geleceğimizden hiç endişe duymuyorum. Geleceğimizden hiç endişe duymuyorum. Sadece değerli kardeşlerim, olan şey ne biliyor musun? Olan şey sadece kötülerin borazanı suçluluktan dolayı biraz daha çok çıkıyor. Hepsi o kadar. Hani suçlu insan bir şey suçladığın zaman biraz fazlaca bağırır çağırır ya, aynen onun gibi. Ama suçsuz olan, evet dinleyelim lütfen. Suçsuz olanlar zaten bağırmaya ihtiyaç duymuyor.
Çocuklar.
Sel, derin sular akarken hiç ses çıkarmaz. Ama küçücük bir çağlayan olur, yukarıdan aşağı akar, sesinden yanında duramazsın. Halbuki küçücük bir su yukarıdan aşağı akar, şakır şukur şakır şukur, her tarafı ses bastırır. Ama kocaman bir nehir olduğu zaman, Amazon'un dünyanın en büyük nehirlerinden birisi Amazon Nil. Yanına varsanız tık ses duymazsınız. Şimdi genel Müslümanların, ehli sünnet Müslümanların durumu kocaman bir nehir gibidir. Bundan sonra kötülerin sesi ne kadar çıksa da hani o nehirlerin içerisine affedersin en kötü şeyler de düşebilir, fakat onun içinde kaybolur gider. Bizim içimize de düşen ya kendini bize uydurur ya da kaybolur gider. Genel akıntıya, büyük akıntıya kendini uydurmayan kenara atılır. Denizler leşleri...
Şey söyleyeceğim, rica, müsaade etseniz.
Evet, tamam. Tabii buyurun.
Ee, şimdi e, benim öğrenciler de bana vekalet verdiler hocam. Dediler ki şöyle bizim geçen Abdül Hocam'ın vedalaşma programında biz gelemedik. Onlar da dediler Abdül Hocamızın değeri, kıymeti yanımızda çok büyük. Biz de bir küçük hediye vermek istiyoruz Abdül Hocamıza.
Allah razı olsun.
Olur değil mi? Büyük bir alkış verelim inşallah. Buyursunlar.
Lan nereye gidiyor?
Vereyim, vereceğim. Mikrofonu vereceğiz bakalım. Ceren evladım ne diyecek?
Hocam Allah razı olsun. Siz senelerce boyu bize yardım ettiniz, namaz öğrettiniz, dini bilgi şeylerimizi öğrettiniz. Size çok teşekkür ediyoruz ve küçük bir hediyemiz var. Sizi asla unutmayacağız ve kalbimizdesiniz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gerçekten, gerçekten şaşırdım. Gerçekten sürpriz oldu. Allah razı olsun.
Evet.
Ben sizi burada hiç bırakmadım. Burada Apeldoorn cemaatini, burada hiçbirinizi bırakmadım. Hepinizi aldım götürdüm. Vardığımdan bu yana, vardığımdan bu yana yaklaşık on beş günü geçti. on beş günü geçti. Telefonumu günde iki sefer şarj ediyorum.
Bakın, telefonu iki sefer şarj ediyorum. Niye? Niye şarj ediyorsun? Çünkü buradan o kadar konuşuluyor ki bazen oradaki cemaattan bile utanıyorum. Diyorlar ya bu ne? E, Abdullah bakıyorum, Abdullah. Telefon gelmiş, konuşmaz mısın? Konuşuyoruz. Ya onların yanında ya böyle çıkıp kenarda. Ama sizi hep gönlümde götürdüm ve hep orada duracaksınız. Ebediyete götüreceksiniz.
Büyük bir alkış Abdülhey Hocama.
Allah sizden razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Oh, pardon.
Buyurun. Biz de evet, hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Biz de Zeki Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Bize yardımları oldu her zaman için. Allah bundan sonraki hayatında mutlu, mesut ve bahtiyar eylesin inşallah. Şimdi Çetin Asilsoy, Eğitim Komisyonundan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak bize buraya ismini yazdırmış. Buyur Çetin Hocam. Hacı Çetin. Şunu şunu.
Öncelikle burada bulunan bütün velilere katkıları için teşekkür ediyorum.
Evet, bir dinleyelim lütfen. Lütfen. Bak büyüklerimiz konuşurken dinleyelim.
Ailelerin burada bugün yoğun olarak katılmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Hocamın böyle acil gidişi eğitim komisyonu olarak bizim bir hediye takdim etme imkanımız olmamıştı. Geç, gecikmeli de olsa kendisine bir hediye eğitim komisyonu adına yönetim kurulundan takdim edilmesini istedi eğitim komisyonundan.
Teşekkür ediyorum.
Kendisine teşekkür ediyorum. Yaptığı görevden dolayı, burada geçtiği emekten dolayı kendine burada bir e, hediye sunma imkanımız oldu eğitim komisyonu adına. Kendisine teşekkür ediyorum. Mikrofonu takdim ediyorum.
Evet. Öpeyim sen de. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Fakat burada olanlar elbette başımızın üstünde. Şunu bu zamana kadar yapılan programlarda gördük ki velilerin katılımı ne kadar çok olursa biraz şey karşılanır. Biz de oradan eskilerdeniz ya hani hediyeyi açmak insanlar huzurunda biraz abes karşılanırdı. Ama burada gelince bizim de kültürümüz değişmeye başladı. Hediyenin huzurda açılması adetlenmiş. Ben de onun için eğitim komisyonunun hediyesini bir açıyorum. Açabilirsem. Evet, açtım. Bunu okuyacağım. Bir de bunu açacağım.
Mesaj çıktı. Bir saat etmişler ama gerçekten çok önemli. Bir takalım mı? Bir Oo, tamam. Ve şöyle yazmışlar. Buraya eğitim komisyonu isimlerini yazmış. Çok değerli isimlerini, saygı duyuyorum. Yaptığınız her şey için size çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Allah yolunuzu açık etsin. En güzel dua, benim ne hakkım varsa herkese sonuna kadar helal olsun. Evet. Ben buradan ayrılıyorum. Mikrofonu Abdullah Hocama veriyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tekrar siz de haklarınızı helal edin lütfen.
Helal olsun hocam.
Evet, e, Sayın Hocamıza bu güzel dilek ve temennilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Mevlam yolunu, bahtını, gönlünü açık eylesin inşallah. Daha nice hayırlı hizmetler yapabilmeyi kendisine nasip eylesin. Gittiği yerde de sizin gibi güzel dostlar kazanabilmeyi kendisine nasip eylesin. Hocam emanet olarak bize bırakmış olduğu eğitim komisyonunu elimizden geldiğince inşallah daha da zenginleştirerek, güzelleştirerek, hizmetlere daha da güzellerini katarak devam ettirmeyi biz de canı gönülden arzu ediyoruz. Değerli dostlar, önümüzdeki tatilden sonra dokuzuncu ayın biri itibariyle Allah nasip ederse yeni eğitim dönemine başlamış olacağız. Yeni eğitim dönemine başlarken özellikle ve özellikle bir ay içerisinde tüm velilerimizin çocuklarını kaydettirmesi önemli rica olunur. Zira kayıt döneminden sonra yapılan kayıtların kabul edilmeyeceği